Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yuvarlak lif modeli anlatacağım arkadaşlar. Modelimiz çok kolay, bir günde rahatlıkla yapabilirsiniz. Çeyizlik, bohçalık olarak yapabilirsiniz. Ee, kolay olmasına rağmen de çok gösterişli ve güzel. Umarım beğenirsiniz. Anlatım yaparken ben iki tane e, renk kullanıyorum. İki ip e, kullandım. Yine tığ numarası olarak ise iki milim bir tığ kullandım. Dilerseniz hemen kolay modelimizin anlatımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Zincir yapımıyla başlıyoruz. Ee, daha önce lif yapmadıysanız lif nasıl yapılır oynatma listeme kanalımın ana sayfasından bakabilirsiniz. Çok detaylı anlattığım videolarım var. Ee, yedi tane zincir yapalım. Ve başlangıçtaki ilk zincirime batarak şöyle her iki ucunu ekliyorum. Şu ipi de öne alıp onu arada kaybedeceğim arkadaşlar. Şurada bir tane de zincir yapıyorum. Şimdi ipimi uzattım. Tığıma ilmeğimi sardım. bir, iki, üç ve dört. İpimin kalınlığına göre dört kere sardım. Sizler sayıyı artırıp azaltabilirsiniz. Daha sonra hepsini tek seferde çıkartıp şu şekilde bir zincirle kapattım. İlk fıstığımı oluşturdum. Ara geçişinde iki tane zincir yapıyorum ve tekrar aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum. İki zincir ve tekrar devam ediyorum. Bu şekilde altı adet fıstık olana kadar aynı işlemi devam ettirelim. Ben de yapıp geliyorum. Evet, altı tane fıstığımızı yaptık. Zincirimizi de yaptık ve ilk fıstığımızın tepesinden ilmek kaydırmayla ekledik. Bir zincir yapıp burada sıramızı tamamladık. Daha sonra bir tane fıstık yine kaldığımız noktadan yapalım. Bunu kapatıyorum. Yine tepesine bir. Şimdi bunu kapatmadan arkadaşlar dibine bir tane daha şu noktaya fıstık yapıyorum.
Tığımda bekleyen iki tane açık fıstığı tek seferde kapattım. Bakın şu şekilde bir fıstık yaptık, kapattık. Tepesine, dibine fıstığımızı yaptık. Ara geçişte yine zincirimizi iki tane yaptıktan sonra diğer fıstık tepesine aynı işlemi yapıyoruz. Önce bir fıstık yapıp kapatalım. Şöyle. Tekrar tepesine, dibine ikili fıstık toplayalım. Bu şekilde tüm fıstıkların tepesine aynı işlemi yapalım. İki zincirle geçtikten sonra bir fıstık yapıp kapatıp tepesine, dibine ve diğerlerine devam edelim. Ben de hızlıca yapıp geliyorum. Evet, başlangıç noktama kadar geldim. Şimdi şu noktadan kaydırma yaparak eklememi yapıyorum. Bir zincir yaptım. Bu aradaki zincirler fazla geliyorsa azaltabilirsiniz, az geliyorsa artırabilirsiniz. Bu tamamen sizin el ayarınıza göre ayarlamanız gerekir arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi artırma mantığımızı göstermek istiyorum. Lifimiz her seferinde artık bu şekilde kendiliğinden artacaktır. Bir tane lif, pardon, fıstık yapalım. Kapatalım. Şimdi tepesine bir, dibine bir ve karşıya, yani şu noktaya da bir tane fıstık yapalım. Şu an üç tane fıstık e, hali hazırda tığımda bekliyor. Bakın bir, iki, üç. Üçünü tek seferde topladım. Kapattım. Artırmak için yine aynı noktaya bir fıstık yapıyorum. Ve şu noktaya tekrar, şuradaki noktaya tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Tığımda bekleyen iki tane fıstığı da tek seferde kapattım. Şöyle. Bakın burada yatay fıstığım birken burada ikiye arttı. Bu her sırada bu şekilde kendiliğinden artacak. Şimdi arada yine zincirlerimizi yapalım. Diğer parçaya geçiyoruz. Buraya da yine aynı şekilde önce bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Yine tepesine bir, dibine bir, karşıya bir üçlü fıstık topluyoruz.
Üçünü tek seferde kapattıktan sonra artırmamızı yapıyoruz. Yani tepesine dibine ikili fıstık toplayarak artırmamızı da yapmış oluyoruz. Yatay olan fıstıklarımızın sayısı bu şekilde kendiliğinden artıyor. Ve yuvarlak bir form alıyor artık lifimiz. Bunu bu şekilde devam ettirelim arkadaşlar. Bu sırayı da tamamlayalım. Bir üst sırayı da yine gösteriyor olacağım. Evet, ben devam ettim. Başlangıç noktama ilmek kaydırarak ekledim. E, yatay olan fıstıklarım şu an iki taneydi. Bu sırada üç tane nasıl olacağını göstereceğim. Daha sonraki sıralarda da aynı mantığı devam ettireceğiz arkadaşlar. İnanın hiçbir zorluğu yok. Bazı abonelerim sürekli her sırayı göstermemi istiyor ama mantık aynı olunca burayı gösterdiğimde inanın yapacaksınız. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Sıra başında her sırada artık bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Bu üst sırada da aynı olacak. Daha sonra sona kadar üçlü fıstıklarla ilerleyeceğiz. Nasıl? Hemen yapalım. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Şimdi üçlü fıstığımı yaptım. Bunu kapatıyorum. Şimdi sona kadar gelmediğim için üçlü fıstık yapmaya yine devam edeceğim. Tepesine, dibine, karşıya. Evet, sona kadar ilerledim. Bu üst sıralarda artıyor tabii ki, bu üçlü fıstıkları ne kadar büyüdükçe o kadar artacak. Bakın üçlü fıstığı sona kadar yine topladım. Yani iki kere de burada üçlü fıstıklarımı yaptım. Benim burada yatay fıstığım iki idi. Burada üç olması gerekiyor. Yani çıkışta tepesine dibine şeklinde artırma yaptığımda üçe artmış olacak. Üst sırada bu dört oluyor. Daha üst sırada beş. Bu şekilde devam ediyor. Mantık budur. Yani bu sırayı sürekli tekrar edeceksiniz. Kendiliğinden dediğim gibi artacak. Şimdi diğer e, dilime geçeceğiz. Diğer dilimde de aynı şekilde bir fıstık yapıp kapatıp üçlü fıstıklarla sona kadar ilerleyip çıkışta artırma, yani ikili fıstık toplama. Bunu yapacağız. Ekledikten sonra yine üst sırada da aynı işlemi yapacağız. Bir fıstık yapıp kapatıp üçlü fıstıklarla sona kadar ilerleyip çıkışta şöyle bir ikili fıstık toplayarak artırma yapacağız.
Bunu devam ettireceğiz. Ne kadar? sekiz tane yatay fıstık olana kadar. Ben de yapıp geleceğim arkadaşlar. Lifimizin diğer aşamalarına geçeceğiz. Hadi yapıp gelelim. Evet, ben sıralarımı devam ettirdim. Burada iki, dört, altı, sekiz tane yatay fıstık olana kadar her dilimde e, yaptım arkadaşlar. Büyüklüğü de gayet iyi oldu ama e, sizler daha büyük isterseniz bunu çift sıra olacak şekilde, yani şurası dokuz değil de onla bitebilir. Ya da küçük yapacaksanız yine çift sayı olacak şekilde ayarlamalısınız. E, kenarda da bir işlem yapacağımız için daha büyüyecektir. Yine videonun sonunda büyüklüğünü bir gösteririm sizlere. E, ona göre çift sayı olacağını bilmeniz yeterli büyütmek ya da küçültmek için. Şimdi üstündeki süslemelerimizi yapacağız. Bunun için hemen ipimi şöyle kilitleyip başlayacağım. Şimdi şu kısmı kullanacağız arkadaşlar. Yani fıstıkların arasında şurada yapmış olduğumuz zincirden başlayarak ortadan öncelikle buraya ipimi şöyle bir sabitleyeyim. Şu ipi bir arkaya alayım, daha rahat görün. Evet. Şimdi ben şöyle katlayarak yapacağım ama zincirin üstünde çalışıyorum. Burada dört tane zincir yapalım. Tığıma bir kere doluyorum ve bu zincirin içinden yine batıyorum. Önce tek, sonra çift, yani ikişer ikişer çıkartıyorum. Üç kere de çıktığım trabzanımı yaptım. Arada bir tane zincir yapıyorum. Yine aynı şekilde trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Toplam beş tane trabzan yapıyoruz. Evet. Zincirimden sonra beş tane trabzan yaptım. Ee, daha sonra şöyle tutarak göstereyim. Bakın, yapmış olduğum şu fıstığın şu noktasından batıyorum. Şöyle tığımı şuradan çıkartıyorum. Diğer boşluğa doğru. Buraya sık iğne ile sabitledim. Şimdi e, şuradaki zinciri kullanarak devam edeceğim. Buraya sık iğne ile geçiyorum. Yine dört zincirimi yaptım. beş tane trabzanımı yapıyorum. Burada trabzanları biraz uzun uzun yaparsanız daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Yine aynı şekilde şuradan girip burada sık iğne ile sabitliyorum ve bir diğer zincire devam ediyorum. dört zincir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde süslemelerimizi yapmaya başladık. Bunu tüm boşluklarda yapacağız. altı adet bu şekilde e, kirpik mi diyelim ona, süsleme diyelim. Süslemelerimiz olacak. Diğerlerine de yapıp geliyorum. Evet, sona kadar geldim. Bu sonda da yine e, aynı şekilde şöyle eklememi yapıyorum arkadaşlar. Ve burada ipimizi artık kopartacağız. E, alt, alttan yürütelim. Şöyle gizleyelim bu ipi. Ve e, buradaki şu kirpikleri elinizle şöyle oturtturup düzeltin arkadaşlar. Yuvarlak bir form verin. Bakın bu şekilde düzeltelim. İkinci desenlerimizi nerede yapacağız? Hemen onu göstererek başlamak istiyorum. Bakın şurada yatay bir fıstığımız var. Biz buraya atlıyoruz ve bir iki tane yatay fıstığımızın olduğu noktaya yeni desenimizi yapacağız. İpimizi buradan sabitleyeceğiz. Daha sonra şu noktada e, trabzanlarımızı yapacağız. Bittikten sonra bu noktada tekrar sabitleyeceğiz. Diğerine geçeceğiz. Diğer e, hizasında devam eden ikili yatayları kullanacağız. Şimdi ben ipimi şuradan şu şekilde sabitleyerek başlayacağım arkadaşlar. Hemen yapalım. Bakın bu noktada önce ipimizi buraya sabitliyoruz. Bir tane zincir yapalım. Tığıma bir kere doluyorum ve şu noktaya geliyorum. Gösterdiğim orta noktaya şöyle ortadan çıkıyorum bakın. Ve yine bir, iki, üç kere de çıktığım e, trabzanımı yaptım. Arada bir zincir yapıyorum ve devam ediyorum. Batış şeklimi gördünüz şöyle. Yine devam ediyorum. Burada yedi tane olmalı. Aralarda da bir zincir.
Evet, yedi tane trabzanımı yaptım. Şöyle göstereceğim. Şimdi bunu şu noktaya yine şöyle çapraz şekilde tığımı geçirdim. Buraya sık iğne ile sabitledim. Bakın ilki oldu. Şöyle göstererek yapayım ki daha iyi anlaşılsın istiyorum. Şimdi diğerine geçeceğiz. Diğer parçaya. Bunun için arada bir tane zincir yapalım. Şu noktaya yine şöyle öncelikle geçişimi yaptım. Bir tane zincir yaptım ve yine şu orta noktayı kullanacağım için buraya geçiyorum. Eğer burada kastırma yapıyorsa aradaki zincirlerinizi ona göre ayarlayıp artırabilirsiniz. Ve bunu devam ettiriyoruz. Bu sırada her parçada yapıyoruz. Şu noktada ekleyip ipimizi kopartıyoruz. Diğer sıraları da yine göstereceğim. Tamamlayıp geliyorum. Evet, buradaki sırayı tamamladım. Şimdi yeni sıramıza geçeceğiz. Onu nasıl yapacağız? Hemen anlatacağım. Mantığı çok kolay arkadaşlar. Yine bir, iki, üç tane olan sıraya atlıyoruz. Yani burası tek sırası. Biz çift fıstıklara ihtiyacımız var. Şuradan ekleyeceğim. Burada e, desenimi yapacağım. Süsümü yapacağım. Sonra buraya sabitleyeceğim. Tekrar buraya geçtiğimde burada da yine bir süs yapacağım. Yani buradaki birken burada iki olacak. Diğer sıralarda aynı şekilde artacak. Burada her ne yapıyorsak diğer sıralarda da artır artır kendiliğinden zaten oluşacak. Hemen yapmaya başlayalım. Buraya anlattığımda dediğim gibi rahatlıkla diğer sıraları da yapabileceksiniz. Şimdi dört tane fıstık olan sırayı belirledim. Buradan öncelikle ipimi şöyle şu noktadan birleştirmemiz yeterli. Bir tane zincir yapıyorum ve yine şu noktadan girip şöyle üstten çıkıyorum.
Aynı şekilde burada aralarda bir zincir, yedi tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi ben burayı tamamlayayım arkadaşlar. Tamamladım. Şimdi şu orta noktaya geliyorum. Buradan yine sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir yaparak tekrar şu noktadan trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Burada sayılar aynı olduğu için sadece nerelere battığımı göstermek amaçlı yapıyorum. Tecrübeli arkadaşlarım eminim anlamışlardır. Ama yeni başlayanlar, zorlananlar olabilir elbette aramızda. Ben onlar için bu şekilde gösteriyorum. Bakın diğer kısmımı da yaptım. Burayı da tamamlayıp diğer dilime geçişi de gösterdiğimde e, gayet kolay yapabileceksiniz diye düşünüyorum. Hemen yapıp geliyorum. Evet, ikinci desenimi de yaptım. Şimdi bunu ekleyerek diğer dilime geçişi göstereceğim. Aynı şekilde buradan eklememi sık iğne ile yapıyorum. Bir zincir, daha sonra aynı hizadan devam ediyorum. Bir zincir ve trabzan şeklinde. Buralarda da iki tane desen oluşuyor aynı bu şekilde. Ee, diğer sıraya geçtiğimizde yine tek olan sırayı atlayacağız. Çift olan sırada eklememizi yaparak aynen burada ne yaptıysak desenimizi yapacağız. Burada sayımız artacak. Yani buradaki desen sayımız burada artacak. Daha sonra sona geldiğimizde buradan ekleyerek burada da artıracağız. Burada üç, burada dört tane desen olacak. Bakın burada birdi, ikiye arttı. üç ve dört şeklinde tam tur döneceğiz. Daha sonra kenar uygulamasını yapacağız. Ben şimdi hızlıca videomuz fazla uzamadan bunları tamamlayacağım. Bir şekilde, e, o şekilde de göstereceğim. Daha sonra kenarı yaptığımızda eminim kolaylıkla bitireceğiz lifimizi. Hadi devam edelim. Evet, ben lifimi tamamladım. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Oldukça güzel oldu. Büyüklüğünü de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle gayet büyük ama sizler dediğim gibi daha da büyük isterseniz burada sekiz fıstıkla değil on fıstıkla büyütüp daha sonra bir sıra daha şu şekilde yaparak daha da büyütebilirsiniz ama bence ideal. Şimdi kenar yapımını göstermek istiyorum. Kenarlarını tığlayacağız. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Yani şunların hepsini aynı uygulamayı yapacağız. Şuradan başlayıp ben şimdi kolay olması için şuradan hemen göstermek istiyorum. Şuradan başlayayım. Öncelikle ipimi buraya sabitledim.
Şu ilk trabzanıma geliyorum arkadaşlar. Bakın buraya batıyorum. Sık iğnemi yaptım. İki tane zincir yapıyorum. Yine aynı yere batarak bir sık iğne daha yapıyorum. Küçük bir kirpik oluşturdum. Arada zincir yapmaksızın diğer trabzana geçiyorum. Sık iğne, iki zincir ve sık iğne. Kendi dibine. Devam ediyorum. Tüm trabzanların tepesine sık iğne ile ilerleyip iki tane zincir yapıp dibine sık iğne yapıyorum. Tüm trabzanlara aynı işlemi yapıyorum. Şimdi buradaki trabzanlarımı bitirdim. Şurada da e, geçiş noktamız var. Şöyle bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuradaki trabzanıma da yapıyorum. Unutmadan. Evet. Ara geçişte sadece sık iğne yapıyorum. Burayı bitirmiş oldum. Şimdi diğerine geçerken yine sık iğne ile ilerliyorum. İki tane zincir, sık iğne. Bunu bütün e, bu desenlerin üstünde yapıyoruz. Şöyle bakalım. Bunu komple yapacağız. Daha sonra ipimizi e, kesip buradaki sırada da bunda da yapacağız. Bu ortaya geldiğimizde buradaki trabzan sayımız daha az. Ama yine aynı uygulamayı yapacağız. Hiçbir farklılık yok. E, ara geçişimi de göstermiş oldum. Bu şekilde hepsini tamamlayıp geliyorum. Evet, ben lifimi tamamladım. Oldukça da güzel oldu. Sizlere de şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çok kolay, rahatlıkla bir günde dahi yapabileceğiniz çeyizlik, bohçalık, hem böyle görsel olarak güzel hem yapım olarak güzel bir çalışma oldu. Şöyle arkasını da göstermek istiyorum. Büyüklüğü de bence gayet ideal oldu arkadaşlar. Şöyle bakın. Gayet güzel ama sizler dediğim gibi daha da büyütmek isterseniz çift sayı olduktan sonra istediğiniz e, taban sayısını yapıp bu uygulamayı yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha önce sizler için anlattığım videoları videomun sonunda çıkan kartlara ekliyorum. Onlara da göz atın. Farklı modellerimi de çalışın. Yine kanalımın ana sayfasında farklı kategorilerdeki örgülerimi de görmek için oynatma listelerime lütfen göz atın. Çok farklı, çok fazla çalışmalarım var. Onları da belki hoşunuza giden olur, yaparsınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.